Bazen dostluklar hani böyle büyük bir vedalaşma falan olmadan sessizce biter, değil mi?
Evet.
Şey, bir zamanlar çok yakın olduğun biriyle aranın nasıl açıldığını bile tam anlamadan yollar ayrılır ya.
Hı hı.
İşte bugün senin paylaştığın o kaynaklara, notlara, makalelere şöyle bir bakarak bu konuyu, yani sessizce biten dostlukları biraz daha yakından inceleyelim diyorum. Neden olur bu? Ne anlama geliyor?
Tabii.
Senin materyallerine göz atarken bunun aslında ne kadar e, yaygın olduğunu fark ettim.
Kesinlikle öyle. Yani senin gönderdiğin materyalleri incelerken benim de dikkatimi çeken ilk şey buydu. Bu durumun ne kadar normal kabul edilmesi gerektiği.
Evet.
Hayatlarımız sürekli bir değişim içinde, değil mi? İşte taşınıyoruz, iş değiştiriyoruz, e, yeni ilgi alanları ediniyoruz, belki aile kuruyoruz.
Hı hı.
Süreci doğal bir ayıklanma olarak tanımlıyor hatta.
Aa, ilginçmiş o tabir.
Yani illa bir sorun, bir kavga olması gerekmiyor bitmesi için.
Evet, o nokta çok ilginçti. Senin notlarında da altı çizilmişti. Her ayrılık bir çatışma ürünü değildir gibi bir şeydi sanırım.
Aynen öyle.
Yani bu sessiz bitişlerde illa bir suçlu aramaya gerek yok. Ne sen hatalısın ne de o kişi.
Doğru.
Sadece hayat sizi farklı yönlere götürmüş olabilir. Hani materyallerden birindeki benzetme çok hoşuma gitti. Aynı nehirde yan yana akan iki sal gibi akıntı bazen onları farklı kollara sürükler diyordu.
Evet, evet.
Bu sana ne düşündürüyor?
Ya çok yerinde bir benzetme bence. Bu durumu bir başarısızlık olarak görmemek gerektiğini vurguluyor sanki.
Hı hı.
Senin okuduğun makalelerden biri tam da bu konuya değiniyor. Bazı ilişkiler belirli bir döneme aittir diyor.
Evet.
Mesela üniversite yıllarındaki o can dostun ya da ilk iş yerindeki sırdaşın, belki zor bir hastalık sürecinde sana acayip destek olan komşun. O dönemde o bağ çok güçlü ve anlamlıdır.
Tabii canım, çok önemli.
Ama hayatın o bölümü geride kaldığında, yani bağın eski yoğunluğunu kaybetmesi de biraz kaçınılmaz olabiliyor. Bu, o insanın veya yaşanılanların değerini azaltır mı? Bence hayır.
Anlıyorum. Yani bir nevi amaca hizmet eden dostluklar gibi mi? Ama bu kulağa biraz soğuk geliyor sanki. Kastettiğin tam olarak bu değil herhalde.
Yo yo, tam öyle değil. Yani amaca hizmet eden deyince biraz iş gibi oluyor ama.
Evet.
Kaynaklardan biri bunu mevsimlik bağlar olarak adlandırıyordu, o daha sıcak belki.
Ha evet, e, mevsimlik bağlar daha iyi. Peki bu uzaklaşma, yani o kişiyi tamamen unuttuğumuz anlamına mı geliyor? Artık görüşmüyor olmak, hiç umursamamak demek mi? Senin materyallerin ne diyor bu konuda?
Hayır, kesinlikle değil. Zaten senin paylaştığın yazılarda da sıkça vurgulanan bir tema bu. Uzaklaşmak, unutmak ya da değersizleştirmek anlamına gelmiyor.
Hı. Daha çok hayat önceliklerinin değişmesiyle ilgili bir durum. Belki artık ortak konuşacak konular azaldı, belki yaşam tarzları çok farklılaştı, kim bilir.
Anladım.
İletişimin kesilmesi o kişiye dair güzel anıların silindiği veya o dönemdeki desteğin önemsizleştiği anlamına gelmez yani. Hatta kaynaklardan biri şunu öne sürüyor ki bence önemli, bu sessiz ayrılıkların ardından hissedilmesi gereken asıl duygu kızgınlık değil, o döneme dair bir minnet veya teşekkür hissi olmalı.
Bu ilginç bir bakış açısı gerçekten. Kızgınlık yerine minnet. Peki, tüm bu konuştuklarımız sana ne düşündürüyor sevgili dinleyicimiz? Şu an aklına böyle biri geldi mi? Bir zamanlar hayatının belki de merkezinde olan ama şimdi sadece tatlı bir hatıra olarak kalan biri.
Muhtemelen gelmiştir.
Evet, senin kaynaklarından birindeki o öneri geldi aklıma. Belki ona içinden sessiz bir teşekkür gönderebilirsin. Çünkü o makalede de dendiği gibi kısa bile sürse her anlamlı bağ bugünkü seni şekillendiren bir tuğladır. Ne kadar doğru değil mi?
Çok doğru, çok güzel bir ifade. Ve bu sessiz vedaların da aslında bize bir şeyler öğrettiğini unutmamalıyız bence.
Ne gibi?
Belki de üzerinde durulması gereken asıl soru şu. Bu türden hani böyle kendiliğinden sona eren ilişkiler bizim genel olarak insanlarla nasıl bağ kurduğumuz ve bu bağları sürdürme beklentimiz hakkında bize ne anlatıyor?
Hmm, evet. Derin bir soru.
Diyor değil mi? Belki de bazı bağların güzelliği başladığı gibi sessizce ve doğal bir şekilde böyle sakince sonlanabilmesindedir. Ne dersin?